Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin, dolar ve altını yorumlayacağız. Haberlerine bakacağız. Ondan sonra CoinMarketCap'e geçip teknik analizli incelemelerini yapacağız. Bitcoin ve haberlerine kısa bir göz atalım. Ondan sonra diğerlerini inceleyelim. Google'a Bitcoin yazdığımızda şu anda üç yüz on iki bin Türk lirası olduğunu görebiliyoruz. Çıkan ilk habere tıklayıp okuduğumuzda ise El Salvador'da Bitcoin resmi para birimi olarak kabul görmesi öngörülüyor arkadaşlar. Şu anda bir yasa tasarısı hazırlanıyormuş ve bu yasa tasarısını sunacaklar. Eğer kabul görülürse El Salvador'da resmi para birimi olarak Bitcoin kullanacak. Bu gerçekten mükemmel bir haber arkadaşlar piyasamız için. Hemen haberimizin detaylarına geçelim. El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele gelecek hafta Bitcoin'i yasal bir para birimi olarak tanımlayan yasa teklifini kongreye yollayacağını açıkladı. Yasanın kongreden geçmesiyle El Salvador Bitcoin'i resmi bir para birimi olarak tanıyan bir ülke olacak. Şu anda ülkede para birimi olarak A B D doları kullanılıyor. El Salvador Bitcoin'i yasal bir ödeme aracı olarak kabul etmeye hazırlanıyor. Miami'de düzenlenen Bitcoin iki bin yirmi konferansına video mesaj yollayan El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele gelecek hafta Bitcoin'i ödeme aracı olarak tanımlayan yasayı kongreye yollayacağını açıkladı. Bildiğiniz üzere bu hafta düzenlenen Bitcoin iki bin yirmi bir konferansı Miami'de yapıldı. Oldukça önemli bir gelişme arasında yerini aldı Bitcoin için arkadaşlar. Bu konferansta bir sürpriz yaşanmış. Miami'de düzenlenen Bitcoin konferansına videolu mesaj yollamış. Bu da güzel bir sürpriz olmuş konferans için. Söz konusu yasayla beraber ülkede kripto parayla ticaret yapılmasının önünde herhangi bir engel kalmayacak. El Salvador'da şu anda para birimi olarak A B D doları kullanılıyor. Yasanın kongreden geçmesiyle dolarla beraber Bitcoin de günlük işlemlerde kullanılmaya başlayacak diyor. Oldukça güzel, mükemmel bir haber. Bu ilk adım olacak. Bu tarihe geçecek bir adım olacak arkadaşlar. Eğer böyle bir şey kabul edilir ve resmi para birimi olarak kabul edilirse El Salvador'da dünyada bir ilk olacak ve tarihe geçmiş olacak El Salvador. El Salvador bu arada nerededir? Orta Amerika'da bulunan yedi milyonluk nüfusa sahip bir ülke arkadaşlar El Salvador. Twitter'a girdiğimizde ise Twitter'daki birkaç belli gelişmeleri de sizlere yine aktarmak istiyorum. Bu arada Twitter hesabımı takip etmeyen arkadaşların bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmındaki sosyal medya linklerimden beni takip edebilirler. Özellikle Twitter, Telegram adreslerimi takip ederseniz belli başlı grafik analizler, acil durumlarda bilgilendirmeler gibi içeriklerden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere manipülatörümüz Elon Musk geçenlerde yine bir tweet paylaştı ve bu tweet neydi? Hep birlikte bakalım arkadaşlar. Kırık kalpli bir Bitcoin emojisi görebiliyoruz arkadaşlar. Bu tweet'i yüzünden piyasa tekrardan tersine dönmeye başladı. Aslında olumlu gidiyordu bu tweet atılmadan önce. Bu tweet atıldıktan sonra birdenbire piyasa tersine dönmeye başladı yine.
Bu paylaşımdan bir gün sonra Elon Musk sonra profil resmini buraya Bitcoin resmi koydu arkadaşlar. Ne yaptığını kendi de bilmiyor. Kafası karışık galiba, anlaşılmıyor yani ne yaptığı. Bir Bitcoin'i dövüyor, bir Bitcoin'i övüyor. Saçma sapan manipülasyonlarla piyasayı alt üst ediyor arkadaşlar. Twitter'ın C E O'su Jack buna tepki göstererek eğer milletin zırtından para kazanmaya bu şekilde devam edersen, insanları dolandırmaya devam edersen, kolay para kazanmak için insanları perişan edersen ben de seni perişan ederim ve Twitter hesabını sonsuza kadar kapatırım dedi arkadaşlar. Gerçekten Elon Musk için çok güzel bir tehdit oldu bence. Twitter hesabının kapatılması taraftarıyım ben. İnşallah kapatılır ve bu ve bu tarz çakallara fırsat verilmemiş olur. Ondan sonra ise böyle simsiyah bir profil resmine dönüştürdü kendi profil resmini. Şimdi böyle simsiyah bir profil resmi görüyoruz. Artık ne demeye çalışıyor? Buna siz karar verin. Piyasamızın genel bir durumuna baktığımızda ise CoinMarketCap'e girdiğimizde market cap'imizin bir trilyon altı yüz otuz beş milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı TradingView verilerine göre yüzde kırk ikilerde. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatına baktığımızda ise otuz altı bin direncini şu anda henüz geçemediğini net bir şekilde görebiliyoruz. otuz beş bin dokuz yüz altmış otuz altı bin arası gidip geliyor. Altcoin'lere baktığımızda ise altcoin'lerde kırmızılıkların hakim olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Aralarda yeşiller serpilmiş şekilde ama inanılmaz nadir arkadaşlar. Mesela bugün Verge yani X V G güzel bir fiyatlanma yaşadı. O ve onun gibi mesela Decred yüzde üç gösteriyor. Waves yüzde dokuz gösteriyor. Aralara bu şekilde serpiştirilmiş şekilde yeşillikler mevcut. Ama kırmızılıkların çok yoğun bir şekilde hakim olduğunu, yani piyasamızın terste olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca hala Binance borsasına üye olmayan arkadaşlar var ise Binance borsasının referans linkini bu videonun açıklamalar kısmının en üstüne bırakıyorum. Binance borsasının referans linkine kayıt olmanız durumunda Binance borsasının avantajlarından ve altcoin fırsatlarından yararlanabilirsiniz. Altcoin'ler için söylenecek tek şey tekrardan yükseliş trendine girebilmeleri için Bitcoin'in yükseliş trendine girebilmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer Bitcoin yükseliş trendine girmediği sürece altcoin'lerde tabi belli başlı altcoin'ler hariç önemli olayları olur, gelişmeleri olur. Onlar anlık fiyatlanabilir ama genel olarak altcoin'lerin fiyatlanmasını bekleyen arkadaşlar için söylenecek tek şey Bitcoin'in tekrardan yükseliş trendine girmesiyle altcoin'lerin de yükselmesi arkadaşlar. Eğer Bitcoin birdenbire kırk beş bin dolara çıkar, tekrardan otuz bin dolara iner, tekrardan kırk bin dolara çıkar, tekrardan otuz beşe geriler, tekrardan çıkar, iner, ileri geri ileri geri yaparsa altcoin'ler daha fazla ezilmeye devam edecektir. Bu tarz oynak piyasalarda altcoin'ler itibar kaybeder ve dayanacak gücü kalmaz, ezilmeye devam eder arkadaşlar. Bunun da bilincinde olmanızda fayda var. Eğer giriyorsanız da stoplu ilerlemenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi ise Bitcoin'in kısa bir grafiğine bakalım. Ondan sonra dolar ve altınları yorumlamaya geçeceğiz. Bitcoin'in grafiğini açtığımızda ise eşkenar üçgen formasyonumuzun altında kaldığını görebiliyoruz. Burada formasyonun dışarısında kalmış. Formasyonun dışarısında kalmış ama formasyonun içine girer, tekrardan yukarı kırma ihtimali de var arkadaşlar. Bu düşük bir ihtimal şu an için. Bu ihtimali göz ardı ediyorum ve altında kaldığını şu anda kabul eder isek burada otuz beş beş yüz desteğimiz bizim için oldukça önemli bir destek seviyesi olacaktır arkadaşlar. otuz beş beş yüze dikkat etmenizde fayda var. Eğer otuz beş beş yüzün altında kalır ise o zaman bizim için büyük sıkıntılar gelebilir. otuz beş beş yüzün altında kalması durumunda tekrardan otuz üç bin desteğinin kapıda olduğunu söyleyebiliriz. Gelme ihtimali inanılmaz yüksek olacaktır. otuz beş beş yüzün altında kapanırsa ve mum kapanışları görürsek arkadaşlar dikkat edin. Gerçekten grafikleri izleyin. otuz beş beş yüzün altında otuz üç bini deneyecektir. Artık formasyonumuzun dışında kaldığı için formasyonumuzu şu anda geçersiz olarak kabul ediyorum. Çünkü formasyon hedeflerimize göre otuz bin dolara kadar inmesi gerekir. Eğer otuz beş beş yüzün altında kalır ise güzel haber, olumlu haberler gelmez ise, ki güzel ve olumlu haberler aslında bu hafta gelmeye devam etti ama fiyatlanmayı yaşayamadık. O da Elon Musk'ın yüzünden olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten Bitcoin konferansı olsun, Bitcoin konferansında gelen olumlu ve güzel haber, El Salvador haberi olsun. Bunlar güzel haberlerdi. Bir miktar fiyatlanması beklenebilirdi ama otuz beş beş yüz desteğimizde olduğunu görebiliyorsunuz Bitcoin'in. Altında kalması durumunda ise eğer bu akşam tekrardan aşağı yönlü bir mum görür isek ve otuz beş beş yüzün altında kalır ise otuz üç bin ilk hedefi olarak otuz üç bin gelecektir. Ondan sonra formasyon hedefi olarak otuz bini görebilme ihtimalimiz var arkadaşlar. Bu ihtimalleri göz ardı etmeyin. Bu ihtimallere göre hareket edin. Sermayenizi koruyabilirsiniz o zaman. Eğer bu ihtimaller gerçekleşmez de yönünü tekrardan yukarı yönlü verirse zaten otuz sekiz direncimiz bizi karşılayacaktır. otuz sekiz bin direncini geçemediği sürece bizim için olumlu bir şey söz konusu olamaz. Tekrardan burada gördüğünüz gibi çarpıp aşağı inme ihtimali oldukça yüksek olacaktır Bitcoin'in. Şimdi geçelim doları yorumlamaya arkadaşlar. Dolar da bildiğiniz üzere inişli çıkışlı oldukça güzel bir piyasaya sahip şu an için. U S D T Türk Lirası paritesindeyim. dört saatlikteyim. Burada ne demiştik arkadaşlar? Burada senaryolarımızı çizmiştik. İnişlerin çıkışları, inişlerin çıkışları, inişlerin çıkışları olduğunu ve burada bir iniş olacağını biz bunu yorumladığımızda bu civarlardaydı sanırım. Tam hatırlamıyorum ama bu grafiği çizdiğimizde bu civarlardaydı. Bu çizdiğim grafikleri ve senaryoların nasıl üzerinde gitmiş, bunları nasıl uygulamış buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten nizami bir şekilde kendini ve grafikleri, senaryoyu uygulamış. İnişlerin olduğunu, burada senaryolarımızın olduğunu görmüştük. Her inişinde bir çıkışı olduğunu ve kırk beşten güzel bir tepki aldığını iletmiştim. Bunun da tekrardan kırk beşe inebileceğini, yani buradan sekiz nokta kırk beşten tepki alıp Bir E T H noktasına ulaşabileceğini sizlere bildirmişim buradaki çizgiyle. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar, çizmişim bu şekilde demişim. Burada sekiz nokta yetmiş dört tekrardan eski E T H noktasını deneyebilir. Burayı hedef alabilir demişim ki burası da gel zaten gerçekleşmiş. Çok da kısa bir sürede. Ben bu grafiği çizdikten bir gün iki gün sonra bu işlemler, bu grafik üzerinde seyirler gerçekleşti. Oldukça da güzel kazançlar elde edilmiş. Teşekkür mesajlarınız için ben teşekkür ederim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için ve kanalıma abone olduğunuz için hepinize ben teşekkür ediyorum. Grafiğe son olarak baktığımızda şu anda E T H noktasında olduğunu görebiliyoruz. U S D T paritemizin burada sekiz nokta yetmiş dördün üzerinde kapaması gerekiyor arkadaşlar. İleri doğru gidebilmesi için, yani bizim bir hedefimiz daha vardı. O hedefte dokuz üzeriydi. Yani dokuz doların üzeriydi. Hatta dokuz seksene kadar gitmesini bekliyorduk. O hedefin gelmesi için ilk önce bu bölgenin üzerinde kalması gerekiyor. Eğer bu bölgenin üzerinde kalır ve bir süre devam ederse yönüne yukarı yönlü gitmeye devam edecektir ve dokuz doların üzerine atacaktır kendini. dokuzun üzerine attığında da dokuz seksen hedefimize zaten ulaşmış olacağız. Ekonomimiz için gerçekten kötü bir şey. Sadece grafiğe bakarak yorumluyorum. Tabii ki de doların çıkmasını istemeyiz ama grafiğe bakıp yorumladığımızda artış gördüğüm için bunu söylemek zorundayım arkadaşlar. on beş Haziran'da bir F E D toplantısı olacak bildiğiniz üzere. Eğer bu F E D toplantısında da faiz arttırımı gelirse dolar bir miktar daha yukarı atabilir kendini. Tekrardan sabit tutulursa yatay seyredebilir veya aşağı yönlü burada E T H seviyesinden tekrardan sekiz kırk beşlere kadar çekildiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Sert bir şekilde. Aynı hamle belki burada da gelebilir. Burada da beklenebilir. Tekrardan sekiz kırk beşe gelme ihtimali olabilir arkadaşlar. Tabii ki de bizim merkez bankalarımızın müdahaleleriyle bu seviyelere inebilir. Eğer bu şekilde sert bir hamle gelirse tabii ki de tekrardan eski E T H noktasını, yani üçlü tepeyi beklerim ben. Tekrardan eski E T H noktasına ulaşmasını oldukça olası bir gözle bakarım. Şu an için bu senaryo bizim için B planı. İlk senaryomuz sekiz nokta yetmiş dördün üzerinde kalıp dokuz nokta seksene doğru ileri hareket edebilmesi arkadaşlar. Hemen gram altına da bir göz atalım. Bir istekte bulunmuştu arkadaş, gram altında inceler misiniz diye. Onun için hemen inceliyorum. Bir trend çizgimiz vardı. yirmi sekiz Nisan'dan beri yükselen bir trendimiz var arkadaşlar. Henüz aşağısına kırabilmiş değil, aslında zorluyor. Ama kıramadı. Kıramadığı için tekrardan kendini yukarı atma olasılığı oldukça yüksek olacaktır ve bu şekilde gidip gelmeye devam edecektir bu yükselen kanal içerisinde. Tabii ki de hedef neresi olur? Hedef kısa süreli beş yüz elli Türk Lirası olmasını bekliyoruz arkadaşlar ve bu trend çizgisi üzerinde bu seviyeye kadar gelmesi beklenir. Yükselen trend üzerinde beş yüz elliye geldiğinde tekrardan grafiği yorumlayacağız hep beraber. Burada tekrardan bir formasyon oluşumu gelebilir beş yüz elli seviyelerinde. Eğer değişik bir formasyonumuz olur ve hedefler güncellenirse tekrardan grafik üzerinde bunları sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu anda trend çizgimizin altında olduğunu ama trend çizgimize değdiğini görebiliyorsunuz mumların.
Trend çizgisine değindiği için trend çizgisinin altında kabul etmiyoruz. Ama altında kalır ve birkaç mumla onaylarsa şu şekilde tekrardan aşağı yönlü gitmesini beklenebilir. Karşılaşacağı ilk güçlü destek burası olur arkadaşlar. Burası da beş yüz on Türk Lirası seviyesi. Şu şekilde sizler için çizeyim, net bir şekilde görün. beş yüz on Türk Lirası seviyesi bizim için güzel bir destek noktası olur eğer trend çizgimizin altında kalır ise. Dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Şu anda altında kalabilmiş değil ama altında kalırsa beş yüz onlar gelebilir. Yukarısında tekrardan trend çizgimizin üzerinde devam ederse geleceği nokta beş yüz elli seviyesidir ki yükselmesini bekliyorum ben de. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.